Alımları vesaire gibi böyle daha spekülatif hareketler dolayısıyla farklı şeyler oldu. Ama ben onlarla ilgilenmiyorum. Daha temel taraftan ilerliyorum. Temel taraftan ilerlediğimde de, e, işlerin çok yolunda olmadığını gözlemliyorum. Ki bunu zaten son çeyrek bilançosunda da gördük, yani dokuz aylıklarda. FAVÖK bir buçuk iki milyarlar seviyesinde seyrederken bir anda dört yüz milyona, net kar bir milyarların üzerinde seyrederken bir anda yüz milyona kadar düştü. Keza ciro tarafında da her çeyrek devam eden büyümenin üçüncü çeyrek itibariyle durduğunu gördük. Dördüncü çeyrekte de döngü pek farklı olmayacak. Ee, Vestel Beyaz için söylediğim iki bin yirmi dörtte belki, e, doğru pozisyon olur söylemi Kardemir için de geçerli benim tarafta. Hatta belki daha bile uzun sürebilir Kardemir özelinde. E, çünkü demir çeliğin döngüsü birazcık daha uzun sürüyor. Ama dediğim gibi şu an için vakti değil bence. Varlık fonunun satın alması, işte A'dan B'den pay alması, belki işte birleştirmesi falan bir sürü dedikodular var destekleyen. Bugün de tavan oldu yanlış görmediysem. Ee, Kardemir.
Hı hı.
Bunlardan bağımsız olarak temel anlamda söylüyorum. Bence demir çelik şirketi satın alıp tutmak için doğru bir dönemde değiliz. iki bin yirmi ikide de doğru bir dönemde değildik uzun süre ki zaten getiriler bizi haklı çıkarttı günün sonunda.